Her sene olduğu gibi bu sene de İstanbul Kahve Festivali'ndeyiz. Hep beraber bugün tüm standları gezeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi her sene biliyorsunuz kahve festivali yapılıyor. Birçok ekipman, kahve tedarikçisi, kahvenin yanında kullanılabilecek ürünlerin tedarikçileri, herkesi burada bulabilirsiniz. Şimdi yanımızda Victoria Arno Türkiye'nin standını gördük. Cihazlarıyla gelmişler buraya. Hatta ve hatta yeni filtre kahve makineleri de buraya gelmişler. Evet, burada çok fazla kahve kavurucu da var. Arkada da yeni getirdiği dondurma makinelerini görüyorsunuz. Evet, festivalin diğer tarafına geçtik. Mehmet Efendi biliyorsunuz Türk kahvesiyle ünlü ama artık filtre kahve benzeri ürünleri de blendlerini de yapıyor. Arzum'un standındayız şimdi. Arzum zaten biliyorsunuz Okka serisiyle Türk kahve makinelerini uzun zamandır zaten Türkiye'de kullanıcılara sunuyor. Tempo modelinde otomatik süt köpürtmeli olan versiyonunu getirmişler. Şimdi yeni bir değirmen tanıtacağım. Aslında zaten olan ama yenilenmiş versiyonuyla müthiş bir çözüm sunan bir değirmen var. Şuraya bastığımda on yedi nokta altı gram kahveyi bana şu anda çekip verecek.
Slayer'ı Slayer yapan bir özelliği var. İğne valve sayesinde portafiltrenin içindeki kahvenin üzerine suyun basıncını ayarlayabildiğiniz bir su akışı sağlıyor.